güvenmiyorum, böyle havada kuş gibi.
Haksız da sayılmazsınız Emine Hanım. O koskoca demir kütle nasıl da uçuyor değil mi?
Sertaç,
Ne dedim ki ben hayatım?
yükseklik korkun olmaması çok güzel. Anladığım kadarıyla sen bilmediğin bir ortamda nelerle karşılaşacağın konusunda korkuyorsun.
Eh öyle de denilebilir. Ama yine de çok korkuyorum işte.
Uçaktan korkmana gerek yok Emine. Bak ben dünyanın her tarafına gittim. Yüzlerce saat uçtum. Bak karşındayım.
E tabii öyle görüyorum ama yine de bana karayolu daha güvenli geliyor.
Yapılan araştırmalara göre bir uçak kazasına denk gelme ihtimaliniz on bir milyonda bir Emine Hanım. Yılda üç dört kez ciddi uçak kazası olurken karayollarında her saniye böyle bir olayla karşılaşabiliyorsunuz.
Evet, Sertaç çok haklı. Bak şimdi, ben senin uçakta nelerle karşılaşabileceğini göstermek için bir simülasyona sokacağım. Sen kimlerle gideceksin?
E, Kadriye anne ve Hatice.
Çağır gelsinler.
Peki.
Hadi beyler, hadi beyler. Sizden hareket bekliyorum, hareket.
Nerede hareket? Orada bereket. <laughs>
Öğlen yemeği var mı Şükrü? Var Neco, var. Olmaz mı? Sen git arabayı çalıştır, ısıt.
Tamam.
Arkadaşlar, herkes eşyaları, paketleri taşırken dikkat etsin. Aman ha, gözünüzü seveyim.
Evini taşıyacağımız müşterinin evinde birçok değerli eşya varmış arkadaşlar. Hatta bir vazo varmış, adam üstüne titriyor.
Ama biz bir çizik dahi olmayacağına garanti verdik arkadaşlar. Neden?
Çünkü nakliyat bizim işimiz.
Hadi arkadaşlar, gidelim o evi taşıyalım. Hüs, şük, evden eve, ilden ile nakliyat. Hüs, şük, evden eve, ilden ile nakliyat.
Ya hayatım senin neyin var bugün böyle çok durgunsun, mutsuzsun ya.
Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır yani özel bir şey yok.
Emin misin Tolga?
Ha aslında var.
Tamam hadi söyle, ben hazırım.
Hazır mısın?
Hı hı, söyle.
Ya hayatım ben seni çok özledim ya. Sen böyle bir daha bu kadar uzaklara gitme yani bak. Vallahi özlüyorum ben seni ya.
Ya sen nasıl bir ikiyüzlüsün ya? Sen, sen nasıl bir ikiyüzlüsün?
Niye ki hayatım özledim ama.
Sen nasıl bir ikiyüzlüsün? İnanılmaz.
Bir insan ya.
Ne oldu ya?
Aramıza katılmana gerçekten çok sevindim Simay. Zaten bizim de bir tasarımcıya ihtiyacımız olacaktı.
Vallahi bakalım Ümit'ciğim. Elimden geleni yapacağım. İnşallah bir faydam dokunur.
Senin varlığın yeter, bal böcüğü.
Hop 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 hop. Sadede gelelim arkadaşlar lütfen ya.
Evet. Tamam. Açıkçası şu anda Ender Bey'den daha iyi bir seçeneğimiz yok.
Evet yani biraz öyle gözüküyor gibi.
Yani bir an önce kararımızı vermemiz gerekiyor. Ender Bey bizden haber bekliyor biliyorsunuz. Eğer olumsuz bir dönüş yapacak olursak başka girişimleri destekleyeceğini söyledi.
Aa.
O zaman kararımızı verelim arkadaşlar. Bugün bu iş burada bitsin.
Ben de Meto ile aynı fikirdeyim. Sen ne diyorsun peki Meto?
Ben düşündüm taşındım. Ben evet diyorum ya. Yani şu anda Ender Bey'den daha iyi bir seçenek göremiyorum ben.
Peki Simay'cığım sen ne diyorsun?
Ben. Ben daha yeniyim Ümit. Ben bilmem, siz karar verin.
Emre?
Yani siz ikiniz de aynı fikirdeyseniz ben de tamamım o zaman.
E hayırlı uğurlu olsun o zaman. Geleceğimiz çok parlak bundan sonra.
Evet.
Meto Bey, hayırlı uğurlu olsun. Ümit Bey, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Simay Hanım hayırlı olsun. Hop.
Oh.
İşte ya, hayırlı olsun.
Ümit Bey, tebrik ederim.
Rica ederim.
Sizi tanımak büyük keyifti.
Aa şeref, şerefime. Benim için bir şey.
Ne demek?
Bir haber var mı Arda Bey?
Yok Hakan'cığım ama eli kulağındadır. Birazdan olumlu haber ulaşır elimize.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Ya kabul etmezlerse?
Nasıl kabul etmeyecekler Hakan'cığım? Tabii ki kabul edecekler. Çünkü bütün çıkış yollarını kapadım. O yüzden ya bana gelecekler ya sakata gelecekler. Neticede ikisi de benim işime geliyor. <laughs>
Aman Eko, dikkat et oğlum.
Merak etme Hüseyin.
Şükrü, işler istediğimiz gibi gidiyor. Böyle giderse var ya, kusursuzca her şeyi halledeceğiz.
Burası bizi kesmez Hüseyin abi. Bu evden çıkışta birkaç ev daha paketleyelim.
Aslanım benim, güveniyorum sana. Şükrü, bak bu nadide parça müşterimizin. Aman ha, çok değerli dedi. Dikkatli ol.
Merak etme abi. Bu vazoyu köşeye ayırıyorum. Ona daha sonra özel bir paketleme sistemi uygulayacağım.
Müşteri arabamla götüreceğim dedi. Yok dedim. Biz paketleri sen hiç merak etme dedim. Aman ha Şükrü, dikkatli ol. Arkadaşlar! Dikkatli olalım lütfen.
Tunurcuğum, kankalar grubuna attığım kimse beğenmedi mi? Bana çok komik geldi, sağ gelmedi mi? <laughs>
E, henüz görmedim ama yani siz komik diyorsanız komiktir.
Nasıl görmedin? Okundu yazay burada.
Ay ya e, şey mesajı açtım ama böyle e, detaylı inceleyemedim ondan yani.
He.
Ha, bu, bu ara böyle gruplar çok çok mesaj geliyor ya ondan.
Evet, gündemimiz çok meşgul. Busy, busy ya. Arada pratik yaparım ki unutmayayım İngilizceyi de. Haluk Bey, Big Family'ye attığım hiçbir mesajı görmemişsiniz, okumamışsınız. Gözümden kaçmadı yani.
Ha, e, ya ben bugün telefona hiç bakmadım. Böyle arada yapıyorum, çok rahat oluyor yani.
Sultan boğaltma insanları. Ha bundan daha önemli mevzular var konuşmamız gereken. Haluk Beyciğim ben diyorum ki ha bu hafta yapalım nişanı. Hı? Bak çok güzel bir restoran bulduk.
He, Boğaz manzaralı. Kız tarafı olarak hiçbir masraftan kaçınmayız. Ha, aklınıza bulunsun diye dedim, düğünü siz yapacağınız sonuçta. Tunurcuğum, ha bu ojenin numarası kaçtı?
Emineciğim, Emineciğim, sen de lütfen bin artık uçağa.
Ay binemem ben uçağa. Binemem, binemem.
Hadi Emineciğim, bin. Bravo.
Hemen havalanacak mıyız peki?
Yok, hayır. Ee, önce koltuklarınıza oturduğunuz zaman kemerlerinizi bağlayacaksınız. Bir sorunla karşılaşırsanız hostesi çağıracaksınız.
E peki kemer bağlamazsak ne olur?
Bağlamanız gerekiyor çünkü uçak kalkış anında ve iniş anında e, sarsıldığı için daha güvenli.
Amanin, sarsıntı mı? Ay çok tehlikeli bu.
Teyze, ben bir yerde okumuştum. Böyle uçak kalkarken koltuğa yapışıyormuşsun.
<laughs> İnerken çok heyecanlı vallahi. Böyle sarsılıyormuş.
İniyorum ben.
Hayır.
Efendim hele hava rüzgarlıysa iniş çok zor oluyor. Bazen uçak tam inecek oluyor. Hop havalanıyor. Sonra bir tur atıyor, hemen iniyor.
Sertaç lütfen susar mısın hayatım? Onların hepsi güvenlik nedeniyle olan şeyler. Sus.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Uçak havada asılı kalıyor efendim, inemiyor. Bazen de zangır zangır titriyor.
Amanin.
Öyle mi öğretmenim?
Aferin yavrum.
Allah aşkına Gönül, yani yapmış olduğun yorumların kusura bakma ama elle tutulur hiçbir yanı yok yani.
Sır dolu şu halimiz.